Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Nisa'ya şampiyonluk parası yetmedi. Acun Ilıcalı ellerinden tuttu, ortalık karıştı. Artık yanında Hande Erçel bile sönük kalıyor. TV8 ekranlarının en beğenilen yarışmalarından biri olan Survivor'da 12 yıl sonra ilk kez bir kadın yarışmacı olarak kupayı kaldıran Nisa Bölükbaşı'na şampiyonluk parası resmen yetmedi. Acun Ilıcalı sayesinde ünlenen Nisa Bölükbaşı, ortalığın karışmasına neden oldu. Artık yanında Hande Erçel'in bile sönük kaldığı Nisa Bölükbaşı, öyle bir projeyle ekran başına geliyor ki. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor 2020 döneminde ilk kez görülen Nisa Bölükbaşı, samimi ve sempatik tavırlarıyla gönüllerde taht kurmuştu. Survivor 2022 döneminde şansını denemek için katılan ve rakiplerini eleyerek şampiyon olan Nisa Bölükbaşı, herkes şok etmişti. Survivor yarışmasından sonra teklif üzerine teklif alan Nisa Bölükbaşı'nın o işi sonunda kabul ettiği ortaya çıktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasında şampiyonluk kupasını kaldırarak 1 milyon liralık ödeme aldığı konuşulan Nisa Bölükbaşı, herkesi şok içerisinde bırakmıştı. Survivor yarışmasından sonra yeni işlerle sevenlerinin karşısına çıkacak olan Nisa Bölükbaşı'ya kazandığı 1 milyon resmen yetmedi. Artık yanında Hande Erçel'in bile sönük kaldığı Nisa Bölükbaşı öyle bir şeye imzasını attı ki, hayranları neye uğradığını şaşırdı. İşte merak edilen tüm detaylar. Demon Arcana isimli sosyal medya hesabı, Nisa Bölükbaşı'ya teklif yağıyor. Survivor All Star'ı bu sezon şampiyon olarak tamamlayan Nisa Bölükbaşı'ya birçok marka tarafından reklam teklifi yağıyor. 5 büyük marka tarafından kendisine reklam yüzü olması için teklif sunulduğu öğrenilen Nisa Bölükbaşı'nın bir içecek firmasının reklam teklifine ise sıcak baktığı öğrenildi, sözlerini dile getirdi. Milyonların şok içerisinde kalmasına neden olan bu durumdan sonra, şampiyonluktan sonra haram para yiyecekse demek ki, yorumları yapılmaya başlandı. Survivor yarışmasından sonra tüm kapıları kendisine açan Nisa Bölükbaşı'nın hangi markayla çalışacağı ise büyük bir merak konusu oldu. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.